Sana yapacağım şaka.
Isırdım bir daha. Ah, kaçamayacağım, kaçamayacağım, kaçamayacağım. Onlar benden daha hızlı. Koş Popol, koş.
Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümden hepinize selamlar. Geçen maçta iki bin altı yüz altmış altı M M R'da kalmıştık Popol'la. Birkaç maç daha attım, birazcık daha arttı. Bakalım bugün kaç M M R'la bitireceğiz. Yani mistik olmaya da çok az kaldı. Çok free'ye atmıyor karşıya.
Beni koru kupa.
Ee, son videomdaki gibi e-sporcularla da denk gelebiliyoruz yani. Karşıda da M C L şampiyonları var, iki tane.
Gel de beni koru kupa.
Bakalım, merak ediyorum açıkçası. Şu an maviye başladım bile ben. Akdeniz'e çağırıyor beni de. Yukarı oynayacağım hemen.
Konikola nedir? Ben Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
Şimdi şu küçüğü alalım. Buradan bir dört olup öyle yukarı oynayalım.
Popol'la uğraşma.
Yakaladım bunu. yedi stun'ı. Umarım bende kalır. Güzel. Bu çok iyiydi. Helcurt da alta gank atıyor ama <laughs> Alice, e, kolay kolay düşmeyecektir Helcurt'a. Şuraya bir görüş atıp çıkacağım.
Onlar bizden çok etkilenecekler.
Hepsi altta.
Değil mi Kupa?
Oy! Gir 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 gir. Nerede bunlar? Verdim pençeyi.
Popol'la
Isırdım onu. Yat aşağı.
koru kupa.
Atlasa ölürdü bu arada. Aha, kimden stun yedim lan ben? Oy! Felaket bir stun yedim Odette'den. Girecektim yoksa. Hemen bir turtle yapalım.
İnsanlar çok...
Pençem gelir o zamana kadar. Oy. Al bunu ya. Oğlum alın bunu başımdan ya. Ne iğrenç bir çar lan bu. Bastım pençeyi. Üf. Lan pençeyle kestim herifi lan.
Dört budalayı zafere ışıklamak kolay bir iş değil.
Vallahi pençeyle kestim. <laughs> Amacım buz pençesini atıp oradan tüymekti. Abi bayılıyorum bu çara ya. Şu canları toplayalım. Normalde çok tenezzül etmem bu canları toplamaya. Ama canım azken mecbur kalıyorum.
Kupa, en iyi ve tek arkadaşıdır.
Şimdi Kufra görüş veriyor Turtle'dan. bir iki üç A P'ler. Ben buraya bir büyü botu yapacağım.
Şuraya bir görüş atalım. Şuraya bir görüş atalım. Turtle güvenliğini hazırladım.
Onlar bizden çok etkilenecekler.
Hmm, orada.
Popo'la uğraşma.
Aldım. Yakaladım onu da sarısını attı ya. Çıkıyorum hemen. Görüşüm yok. Döndüm yukarı. Oy, canı yok bunun. Kaçtı.
Zamanı kupa.
Helcurt Poveus'a görüşümü verdi. O yüzden Poveus kaçacaktır. Base atacaktır. Döndüm bir de. Ultim yok yalnız.
Nereye?
En azından şurayı itelim. Bu çalıda pusuyor olabilir. Nereye gitti bunlar? Altı oynuyorlar. Pençe mi attı o?
Gel ve beni koru kupa.
Helcurt sanırım pençe attı. Odette'in ultisi yok. Dalacağım oraya. Yakaladım seni. Bunu çalmasan iyiydi.
Koru kupa.
Yakaladım. Çok hızlı ya. Felaket hızlı. Şuradan yakalayabilir miyim? Sen bir öl.
Sıkıcı. Atıl kurt.
Abicim oynasanıza ya.
Atıl kurt.
Aa, ne ancaraymış. Hayır. Gireceğim, gireceğim. Çok güzel. Şuraya bir tuzak atalım. Görüşümüzü verelim.
Yapacağım şakalar geliyor.
Açtım, zorlamayacağım artık. Alice'in canı yok. Onun da çıkması lazım. Bir buff'ları döneceğim hemen. Şuraya da bir görüş atalım. Böyle bir yere gank attıktan sonra oradan çıkacağım zaman mümkün mertebe o bölgeye tuzakları döşüyorum ki oradan çıktığımda görüş alabilsin o koridordaki arkadaş. Şimdi ver bakalım şu fırtınayı. Manam bitiyor. Şu maviyi de alalım hemen Turtle'dan önce. Gireceğim direkt Turtle'a. Bir görüş buraya. Bir görüşümü şurada değerlendirmek istiyorum.
Yoluma neden çıkıyorsun?
Şimdi Helcurt'un görüşü yok. Aldım Turtle'ı. Isırdım onu da. Zorlayamıyorum.
Kuzey diyar.
Aha burada. Yat bakayım sen. Manam yok yalnız. Mana sıfır. Yakalar mıyız? Zorlamayacağım. Zorlamayacağım. Can da yok, mana da yok. Şuraya bir görüş atalım, öyle base atalım.
Şimdi Turtle doksan saniye, bir buçuk dakikası var. Ben o süreçte bir üste gank atayım diyeceğim de öldü bile. Belki Akdeniz'i alıp karşı red'i basabiliriz.
Mızrağımın tadına
Buraya doğa rüzgarı çıkmayı düşünmüyorum. Helcurt için çok iyi gider ama. Yakaladım onu. Ama Angela'sı var. Atladı Kufra. Yakaladım onu tekrar. Sıçrayla kurtuldu. Bir et hediye etti bize. Yakaladım Angela seni. Ama kalmadı kill. Hmm, bu arkadaşı hiç sevmiyorum ya. Şöyle bir tuzak daha atalım. Girdi. Lunox'u atacağım. Döşedim tuzakları. Devam etmeyeceğim ya. Çok zorladık. Kanımızın son damlasına kadar zorladık orayı. Helcurt'u gör. Şuraya bir tuzak.
Yoluma neden çıkıyorsun kötü kupa?
Direkt turtle yapacağım.
Biliyor musun?
Belki keseriz bunu.
Kupayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Tamam, kaçtı. Bayağı püskürttük onu, korkuttuk. Hemen başlıyorum.
Uğraşma.
Düşman kayıp. Seriden buff'ları dönelim. Kendi redimizi de alalım. Çift red yapalım.
Ve diyarındaki en cesur çocuğu.
Şimdi on altıya iki komik bir rakam değil mi? Nasıl bu kadar öne geçtik biz?
Kupa Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
altı sıfır gidiyorum. Gayet iyi. Hmm, hepsi altta.
Atıl kurt!
Şurayı bir açmaya çalışalım hemen.
Popol'la uğraşma!
Kill'e oynamıyorum arkadaşlar. Maçı kazanmayı oynuyorum. Bastım pençemi, çıktım derken bu beni yakalayacak. Zıplattım onu bir daha. Yakaladım. Koydum tuzağa. Help. Kalkanı basamadım ama öldü. Güzel. Bu arada benim katilimin Angela olması bizim takımımızın avantajına. Kill'in karşı tankta kalması gayet iyi. Hasar verenlerin kasılamaması gerekiyor. Nice hocam. Tertemiz oynadık. Hemen M M R, M M R'ımıza bir bakalım. Tekerleme gibi oldu. Hemen M M R'ımıza bir bakalım. Kaç verdin? Bence on sekiz falan vermiştir.
<clears throat> on dört vermiş ya. iki bin sekiz yüz otuz yedi M M R'ımız olmuş. T R ona yükselmişiz. on iki idik en son. Bu maç bu şekildeydi. Ben buna bir maç daha ekleyeyim hemen. Yeniden selam arkadaşlar. Ee, karşıda Suyu var. Yeni karakter. Suyu'yla bir maç atmıştım. Videosunu paylaşmıştım. Şimdi karşımıza geldi. Bakalım ona karşı neler yapacağız. Bol stun atan bir hero. Yakalayabilirse tabi.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Akdeniz'e oynayacağım bu arada. Gelirse bir püskürteceğim onu.
Komik olan nedir?
Şimdi girebilirim.
Kuzey diyarındaki en cesur
Benim taktiğim bu şekilde. Bir mavi alıp yukarı oynayacağım hemen. <clears throat>
yoluma neden
Yuzong'a oynamamı beklemiyor şu an. Herkes benim e, Argus'a gank atacağımı düşünüyor. Onları ters köşe, ters köşe yapacağım. Şuradan bir dört olayım. Bu da bir taktik aslında. Genelde başarılı oluyor. dört oldum. Göstermeyeceğim. Yakaladım seni.
Popo'la uğraşma.
Sıçrayacak. Bum. İşte böyle.
Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Şuraya bir görüş. Şu küçüğünü alacağım hemen. Güzel. Oynar mıyız?
Atıl kurt. Gel de beni koru.
Oy! Julian'a bak lan, tek attı. Oha! Oğlum böyle bir hasar yok. Julian.
Nereye?
Ver hemen şu botu.
Henüz bitmedi.
Hemen ver hemen. Oğlum full canlım lan. Harbi tek attı. Direkt turtle yapıyorlar.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Kufra çıkman lazım ya.
Geri çekil.
Angela'ya da kesilmezsin be. Oh, free free veriyoruz bakalım killleri. Umarım telafi edebiliriz. Mavi alıp tekrar yukarı oynayacağım. yüz on kastı.
Atıl kurt.
iki kill almış.
Gel de beni koru Kupa.
Şimdi ayakkabımı tamamladığım için hasarım çok çıkmayacak. Kesebilir miyim emin değilim açıkçası. Hasarımın yetip yetmeyeceği konusunda tereddütteyim.
Düşman seri katile bağladı.
Yakaladım seni. Zıplattım. Yat aşağı. Ölecek o da. yedi stun'ı yat aşağı. Kill'in birini çaldırdık ama olsun.
Dedildi. Takım arkadaşın
Şu küçüğü alacağım hemen. Yuzong'a tekrar oynamak istemiyorum artık. Tanklaşmaya başladı. Bir Akdeniz yapalım. Argus oynayacağım. Ulti yok yalnız.
Biliyor musun? Dört budalayı zafere taşımak kolay değil.
Kaçtı. Şöyle mavisine bakıyorum, almış. Hemen redime dönüyorum. Argus oynayacağım bir turda. Redimi aldıktan sonra. Sana bir geri çekil atalım. Kanka ben niye geliyorum oraya ya? Oo! Adamı kule altına soktunuz ya. Ben boşu boşuna yürüdüm o yolu. Şu mavisini alayım en azından. Yat aşağı lan. Yat. Bir fırtına yapacağım.
Düşman kaplumbağayı
Derken. Gel buraya. Yakala onu. Yakala. Koy bir slow. Güzel. Boom. Isırdım. Zıplattım seni de. Yat aşağı.
takım arkadaşın katledildi.
Şimdi o benim mavimi almış. Ben de onun mavisini almıştım. Ödeştik.
Takımın bir kule yıktı.
yüz on üstü istiyor. Bir tık oyalanacağım burada. Bir Akdeniz'im var, bir Red'im var. Ultisini alırsan girerim. Aldı ultisini. Ultim geldi.
Bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Yakaladım.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi be. Kaçtı son anda ya.
Gel ve beni koru
Giremiyorum oraya. Bastım tuzağa. Oturdu tuzağa. Hayır. Çok iyi. Kaçar mıyız?
Aa, sana yapacağım şaka.
Isırdım bir daha. Ah, kaçamayacağım, kaçamayacağım, kaçamayacağım. Onlar benden daha hızlı. Koş Popol, koş. <laughs> Piç ya, hak etti.
Ama sana bunu...
O kadar koştu, terledi arkamdan. Şimdi ben o Julian için bir tane de Midas çıkacağım şu fırtınadan sonra.
Yıkıldı.
Ölmüyor herif ya.
Yoluma neden çıkıyorsun?
Hmm, yüz on kalktı da çıktı. Devam etseydi oynayabilirdim. Mavimi istiyor. Tamam, salmış. Fırtına bitti.
Kaplumbağayı kopyalı.
Saldırı. Ver şu Midas'ı. Turtle boş. Ultiyi de atıyorum, garanti olsun. Yakala onu. Kaçtı ya. Argus yine kaçtı abi. Güzel kaçıyor herif. Gör burayı.
Biliyor musun? Dört budalıyı zafere taşımak.
Yat aşağı lan. Devam. Isır. Yat aşağı lan. yüz on geliyor. yüz on geliyor, sıkıntı.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi Midas'a çok ihtiyacımız var bu maçta. Bitmek üzere zaten. Hemen geliyorum oraya. Argus'un ultisinin olup olmadığını bilmiyoruz ne yazık ki. Çıktım çıktım. Bir pençe atacaktım da. Julian atlar üstüme diye zorlamadım.
Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Şimdi karşıda da mavi var. Bizim mavi de var. Burayı alıp redimi alıp maviye geçebilirim hemen. Onlar yukarı oynuyor.
İnsanlar çok sıkıcı.
Redimi almaya fırsat yok. Çok tek kaldın orada ya. O çok iyi lan. Geliyorum lan desteğe.
Alamam onu. Base atıyor, yetişemem. Hızımı biliyorum. En azından şu mavisini alalım. Yakaladım. Öl, güzel. Sen de bir öl. Sen de bir öl. Sen de bir öl. Manyağımı çaldılar bu arada. Şurada Argus'u kesebilir miyiz? Oğlum öyle bir giriyorsun ki var ya, gireceksin sandım kule altına. <clears throat> Şimdi seri bir lord. Şuraya bir görüş. Kufra oraya pusmuş. Yakaladım. Stun üstüne stun. Zorlayamıyorum. Kuleye oynayacağım. Aldım bu kuleyi de. Zıplattım onu da ama kaçtı. Ay ısır lan, ısır lan. Koydum slow'u. Yat aşağı lan. Global bire kasıyoruz oğlum. Boru değil. Şu kuleyi bir yaralım hemen. Oy güzel. Isırdım onu da. Yat aşağı. Yat aşağı lan. Üf. En sonunda da üçte üçümüzü aldık be. Çok daha keyifli bir maç oldu. Bakalım kaç M M R verecek. Geçen maçta on dört M M R almıştık sadece. Bu maçta on sekiz verir diye tahmin ediyorum. Ne? on iki mi? Oğlum nasıl on iki ya? Bu arada T R dokuza yükselmişiz. Bir sıra daha atmışız. iki bin sekiz yüz kırk dokuz M M R'la bu videoyu da sonlandırıyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak global bir yolculuğunda bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Yarınki videoda görüşmek üzere.